Arkadaşlar merhaba, ben Resul. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size kaşar peynirli ve taze otlu omlet yapacağım. Bunun için önce malzemeleri sayayım. üç adet yumurta kullanacağım. Siz dilerseniz iki adet kullanabilirsiniz. Onun dışında rendelenmiş kaşar peyniri, ince kıyılmış maydanoz ve dereotu, sunumu için ise bir dilim ekmek, domates ve salatalık kullanacağım. Yumurtalarımı ocağa attım. Şu an ısınıyorlar. Ben de yumurtalarımı kırıp omlet yapımına başlıyorum. Yumurtalarıma bir tutam tuz, bir tutam karabiber ilave edeceğim. Ve bunları iyicene çırpıyorum. Tavam yeterli ısıya ulaştı. Ben omletim için zeytinyağı kullanacağım. Siz dilerseniz tereyağı veya ayçiçek yağıyla da yapabilirsiniz. Evet, yumurtamı azar azar ilave edeceğim. Dediğim gibi ince katmanlı ve çok katlı bir omlet yapacağım. Tavama iyicene yayıyorum yumurtamı. Kaşar peynirimi hemen ilave edeceğim çünkü dediğim gibi ince katmanlı bir omlet yapıyorum. Hemen erimesini istiyorum. Her katmanına da kaşar peyniri ilave edeceğim. O yüzden bu benim için yeterli. Omletimin çok kurumasını istemiyorum. İnce ve sulu bir omlet yapacağım. Böyle katlıya katlıya şöyle çekiyoruz. Daha sonra kalan yumurtamı buraya ilave ediyorum.
Gördüğünüz gibi çok pişmiyor. Dışı ıslakımsı bir kıvamda. Ekmeğimi de diğer tavaya alıyorum. Şöyle omletimi katladım tekrardan. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi sunuma geçeceğim. Sunum tabağımı böyle alıyorum. Ekmeğimi tabağımın ortasına koyacağım. Ve burada dilimlediğim salatalık ve domatesleri de sunumda kullanmak istiyorum. Kahvaltılık ya da sahur niyetine değerlendirebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, çok beğeneceğinizi umuyorum. Dilerseniz bir dilim peynir ve biraz zeytin ilave edebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.